Balıkesir Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımızın YÖK'ten kaynaklanan, üniversitenin iç tüzüğünden veyahut da çalışanların çeşitli sıkıntılarını sizlere aktaracaktır. Şaban Bey'i tanıyorsunuz. Bizim sendikamızın yönetim kurulu üyesi Şaban Savaş. Ahmet Bey, Salim Bey ve de Nevzat Bey üniversitede çeşitli fakültelerimizin temsilcileri, yani Balıkesir Üniversitesi'nin yönetim kurulu olarak arkadaşlarımız bugün bu açıklamayı size yapacaklar. Böylece sesimizi basına duyurarak bizlere sıkıntılarımıza çare bulma noktasında desteğinizi istiyoruz. Teşekkür ederim. Buyurun Şaban Bey.
Değerli basın mensupları, Balıkesir Üniversitesi'nde 2013-2014 akademik yılı 9 Eylül Pazartesi günü başlamıştır. Yeni akademik yılın bütün personelimize, öğrencilerimize hayırlı olmasını temenni eder, hepsine başarılar dileriz. Yeni akademik yıl için yine sorunlarla başladı. Bunlardan bazıları ikinci öğretim fazla mesailer, görevde yükselme sınavları, personel açığı, fakülte ve yüksekokul sekreterlikleri, akademik ve idari personel ücretleridir. 1 Ocak 2013 tarihinde kesilen idari personelimizin ikinci öğretim fazla çalışma ücretleri geçtiğimiz eğitim öğretim yılının bahar döneminde gerek çalışanlar gerekse eğitim öğretim açısından zorluklara sebep olmuştur. 29 Mayıs 2011 tarih ve 28.661 sayılı resmi gazetede yayınlanan kanunun 10. maddesiyle bu yanlıştan dönülmüş ve fazla çalışma ücretleri geri getirilmiştir. Ancak kanun metninde yer aldığı üzere bu ödemenin yapılabilmesi için Bakanlar Kurulu kararı gerekmektedir. 9 Eylül'de yine akademik yıl başladığı halde 4 aydır Bakanlar Kurulu kararı çıkarılmadığından hak edilen fazla çalışma ücretleri ödenememektedir. Değerli basın mensupları, Balıkesir Üniversitesi 6 Ağustos 2013 tarihinde ünvan değişikliği ve görevde yükselme sınavı ilanı yayınlamış ve 16 Ağustos'a kadar başvuruları toplamıştır. Birçok idari personel arkadaşımız büyük bir umutla başvuru yapmış ancak 31 Ağustos 2013 tarihli resmi gazetede yayınlanan yeni görevde yükselme yönetmeliği ile görevde yükselme işlemleri bütünüyle değiştiğinden açılan sınav maalesef iptal edilmiştir. Yeni düzenleme gereğince şube müdürü, müdür ve benzeri ünvanlara yapılacak sınavlarda yapılacak yazılı sınav sonrasında en yüksek puanlı 5 katı aday sözlüğe alınacak ve sözlü sınav sonucuna göre atama yapılacaktır.
Yazılı sınav sonrasında sözlü sınavın getirilmesi arkadaşlarımızı hayal kırıklığına uğratmıştır. Sendika olarak iptal edilen sınavın kapsamının genişletilerek teknik ünvanları da kapsayacak şekilde yeniden açılmasını ve sözlü sınavın kaldırılmasını veya şeffaf bir şekilde kamera ve benzeri imkanlar kullanılarak hiçbir kimsenin zan altında kalmadan yapılmasını talep ediyoruz. Değerli basın mensupları, Balıkesir Üniversitesi gerek öğrenci sayısı, gerek eğitim öğretim kalitesi, gerekse yerleşim alanı ve binalar olarak her yıl hızla gelişmektedir. Ancak bu hızlı gelişmeye karşılık akademik ve idari personelin sayısı aynı hızda artmamaktadır. Bu da çalışanlara ek iş yükü olarak yansımakta, çalışanları mutsuz etmektedir. Yetkililer tarafından bu açıkların bir an önce tespit edilip giderilmesini istiyoruz. Fakülte ve yüksek okullarımızın bazılarında emeklilik, atama, tayin gibi çeşitli sebeplerden dolayı sekreterlik görevleri vekaleten yürütülmektedir. Sendika olarak üniversitemiz bünyesindeki fakülte ve yüksek okullarda tüm idari kadronun amiri konumundaki sekreterliklerin bu şekilde vekaleten yürütülmesini uygun görmüyoruz. Acilen kurum içinden liyakat ve başarı esas alınarak bu kadrolara atamaların yapılmasını istiyoruz. Üniversite hocalarımız mağdur edildi. Değerli basın mensupları, mesleği bilim üretmek ve öğretmek olan ülkemizin en iyi gelişmiş beyinleri olan öğretim üyeleri düşük tutulan ücretleriyle mahkum edildikleri geçim sıkıntıları yüzünden mutlu değillerdir. Bu da onların hem bilim üretmelerinde ve hem de gençlerimizi yetiştirmelerinde tam verimli olmalarını çok ciddi şekilde engellemektedir. Şu anda ödenen maaşlarla bilimsel çalışma yapmak neredeyse imkansızdır. Maaş düşüklüğü üniversite ve üniversite hocalarının saygınlığını çok tehlikeli bir şekilde aşındırmaktadır. Üniversite hocaları yeni mezun olup işe başlayan talebelerinden daha az maaş almaktadır. Yardım doçentler, öğretim görevlileri, okutman ve araştırma görevlileri bir teknisyenden daha az maaş alır hale düşürülmüştür. Akademik ve idari personelimizin çoğunun maaşı yoksulluk sınırının altındadır. Üniversitemizdeki hocaların maaşı dünyadaki meslektaşlarıyla mukayese edilince Brezilya ve Kolombiya'daki meslektaşlarından daha az ücret alır hale getirilmiştir. Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırma Vakfı tarafından hazırlanan ulusal ve uluslararası karşılaştırmalarla öğretim üyeliği maaşı raporunda yer alan bilgilere göre 2002-2013 döneminde diğer kamu çalışanlarının ortalama maaşı reel olarak %61 artarken öğretim üyelerinin maaşı ortalama %6'lık bir artış göstermiştir.
Üniversite hocalığı amatörce yapılan bir boş zamanları değerlendirme meşgalesi değil, bir meslektir. Araştırma görevlisinden profesörüne varıncaya dek tüm akademisyenler amatör değil, profesyoneldir. Bir iş yapar, bunun karşılığında bir ücret alır ve bununla da geçimini sağlarlar. Üniversitelerin araştırma imkanlarının yetersiz olması yüzünden hocalarımız bilimsel çalışma masraflarını kendileri karşılamak zorunda kalıyorlar. Üniversite hocalarına hem statülerine uygun ve hem de bilim yapabilmelerine elverişli bir ekonomik ortam sağlanabilmesi için gereken ücret zammı %50 olması gerektiği halde malum sendikanın öncülüğünde sıfır ek ödemeye mahkum edilmeleri şok etkisi meydana getirmiştir. Değerli basın mensupları, bugün 19 Eylül Gaziler Günü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ahirete göçmüş tüm gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor, hayatta olanlara şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.